Irak'ın kuzeyi. Sınıra 86 kilometre. Ben bizzat geleceğim. Seni de orada görmeyi çok isterim. Sadece sen ve o yakışıklı çocuk.
Hiç merak etme. Orada olacağım.
Leyel'i onların elinden bizzat kendim alacağım.
Biz bir ekibiz. Bu ekip Hulki'yi sağ salim alıp gelecek. Leyal'i alıp yola çıkacağız.
Tüm riskleri göze alıp seni almaya geliyorlar.
Her ihtimale karşı SİHA'lar ve özel harekat hazır bekliyor olacak.
Teröristlerin yoğun olduğu bir bölge.
Geliyorlar.
Koru beni.
Büyük bir saldırı hazırlayın.
Bu ülke için ölmek ruhumuzda var.
Hadi işimize bakalım.
Teşkilat Pazar günü TRT 1'de.